Birisi size uçaklar havadan üzerimize zehir püskürtüyor dese inanır mıydınız? Evet, bu soru size garip gelebilir fakat Türkiye'de ve dünyada bu konu sosyal medya gündemini epeyce meşgul ediyor. İnsanlar havadaki uçakları gözlemliyor, video kaydı ve fotoğraflar çekiyor. Bazı uçakların arkasında hiç iz yokken bazıları 10 metreye kadar iz çıkarabiliyor. Bazıları ise kilometrelerce iz çıkarıp saatlerce bir buluta benzeyen izlerin havada kalmasına sebep oluyor. Amerika'da ara ara bu konu yöneticilerin gündemine geliyor. Yasaklama kararları dahi alındığı oluyor. Araştırmacılar ve sosyal medya kullanıcıları uçaklardan havaya bırakılan bu izlerin havayı soğutup iklimi bozduğunu, kar ve yağmur yağışının bu şekilde engellendiğini, güneşin önüne bir sis perdesi, yapay bir sis perdesi oluşturulduğunu, uçaklardan atılan sislerin içerisinde ağır metaller ve toksik zehirler olduğunu ve bu maddelerin insanlarda büyük hastalıklara sebep olduğunu dile getiriyorlar, iddia ediyorlar. Bu konu daha uzun bir süre sosyal medya gündemini meşgul edeceğe benziyor. Peki siz uçakların gerçekten havaya zehir püskürttüğü tartışması hakkında neler düşünüyorsunuz?